Abi yirmi üçüncü bölümdeyiz. Bölümler de bazen birbirine karışabiliyor. Bundan dolayı şimdiden kusura bakmayın. Çünkü abi siz YouTube'da e, biraz bana göre geriden geliyorsunuz. Hani çünkü ben tek oturuşta bazen iki bölüm, bazen üç dört bölüm bile çekebiliyorum abi. O yüzden bazen sizin yorumlarınızı da bir sonraki bölümde değil de bir iki bölüm sonra yerine getiriyormuşum gibi oluyor. Onun haberini vereyim. Şimdi bu bölüm peşinden söyleyeyim abi, kısa bir bölüm olacak ki zaten video süresinden de anlamışsınızdır. Şimdi baba ee, vakit kaybetmeyeceğim. Şöyle lootlamaları yapalım. Hemen ardından Kalamar'ın mekanına uçacağım ve hem kristal toplamaya hem de bossları, yaratıkları dövmeye gideceğim babacığım. Şimdi şuradaki slotlar boşaldıysa biraz daha böyle e, malzeme koyalım. Hasatlarımız, bahçıvanlarımız tarafından yapılsın. Bolca paraya ihtiyacım var. Bolca ganimete, bolca kristale ihtiyacım var. O yüzden vakit kaybetmeden şöyle soldan soldan çapa dibine gidiyoruz abi. Hızlı bir sefer olsun. Hızla ve zaferle dönelim istiyorum bir an önce. Babacım bu militan baltası çok beklediğimiz gücü bize vermeyecek ama umarım ilerleyen kısımlarda daha güçlü bir silah buluruz. Şimdi şu odunları parçalayarak başlayalım hızla. Tamamdır. Güzel. Oğlum bak ya, yine yemek yemeyi unuttum. Aslında yemek yiyebilirdim ben ya. Bir ekstradan canımız olurdu da neyse baba. Şu işi hep unutuyorum. Biraz daha dikkatli olabilirim. Anam anam anam, o bombayı kim attı? Hangi aşağılık? O ne, nasıl bir şey lan o? Tamam baba, milleti öldürünce bu şeyler duruyor değil mi? Güzel. Parçalanmıyorlar bu arada belli ki. Şu kristalleri almayı ihmal etmeyelim. Çünkü bu bölüm Valifer'ı iyileştireceğiz abi artık. Herifi dirilttik ama dirilttiğimizden beri zombi gibi geziyordu yemin ederim. Artık bir kendisine gelsin o da, rica ediyorum ya. Rica ediyorum onun sersemliği de bir gitsin üstünden. Oğlum bu ne lan? Anam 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 anam. Oğlum çok güçlü yaratıklarla karşılaşıyoruz ya baba. Vallahi şu diyarda dikkatli oynamamız lazım oyunu. Bu diyarda çok dikkatli oynamamız lazım oyunu. Let's go. Selamun aleyküm, sen kimsin? Aa güzel. Güzel güzel. Arkadaş, arkadaşımız Ratau'ya gidin. Sizi de Knuckle Bones'ta yeneyim. Güzel güzel, tamam yavrum, sen git ben de geleceğim. Güzel, yılan yalnız Baraka'ya gitmişti. Yılanı da geçen bölüm Knuckle Bones'ta yenmiştik abi. Bu bölümde şu elemanı yenelim. Güzel. Güzel, buradaki seferimi zaferle bitirirsem Knuckle Bones oynamaya geleceğim kanka yanınıza. Hemen şu kristalleri alalım unutmadan. Yavrum sen de bir atış yapmadan seni de bir imha edebilir miyim şöyle? Güzel. Güzel güzel güzel. Hemen al şu kristalleri. Başka kristal yok gibi burada.
Şu otları alalım. Bu arada babacım, şimdi oyun hakkında bana ipucu veren bazı takipçilerimiz var. Onlara buradan da sözlü olarak çok çok teşekkürlerimi ileteyim. Hmm, daha iyi sandık çıkma şansı artsın abim. Şey soruyorum, ipliği nasıl bulacağız? İplik de acaba yine bu tarz odalardan, kapılardan birinde mi bulunacak? Onu merak ediyorum ya. Size zahmet abicim, bilenler lütfen yorumlarda belirtirse, bilgi verirse çok memnun olacağım. Şöyle devam edelim. Aman dayım, sen bana bir şey fırlatma rica ediyorum. Dikenli incir gibisin. Güzel. Kristalleri alalım. yirmi altı tane oldu lan. Çok iyiyiz baba. Vallahi maşallahımız var ya. Al eyvah, Enes Sercan yaşlandı. Babacım, Enes Sercan da takipçilerimizden biriydi. Eğer kafatası kolyesi bulursam Enes sana vereceğim kanka. Peşinen söyleyeyim. Güzel, düşmanlardan balık düşebilir baba. Memnun kalırız. Hadi güzel bir rota çıksın. Bir tane müridin çıktığı rota var. Böyle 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 gidebiliriz. Bak son boss fight'a gitmeden önce de kalp almamız işimize yarayabilir babacım. O zaman şöyle ilerleyelim. Yavrum korkma, seni kurtarmaya geldim. Ne güzel bir formu var lan bunun. Tamam yavrum, git ve ben tarafından telkin edilmeyi bekle. Hep şu meşhur sözümü söylüyorum ya. Oh güzel lan, ne güzel ganimet çıktı buradan. Anam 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 anam. Güzel, şu kemikleri de alalım. Şuradan bir şey gelmedi. Orayı parçaladık herhalde zaten. O zaman let's go doğruca. Sağdan sağdan gidelim abi. Sağdan sağdan gidelim. Takvaları çaldık. Ha bu arada yeni doktrin şeyi yapabiliyorduk ya. Keşke yapsaydık bak, unuttum onu da. Gelin bakalım şerefsizler. Ha yine mi sen ya? Hayda hayda. Oğlum ne zaman buraya sefere çıksak müritlerimizi hasta ediyor. Bu sefer çok sayıda müridimi hasta etti namussuz. Vallahi ölümcül derecede hasta etti herkesi. Şerefsizin evladı. Herkesi burada kızağa oturtmuşlar. Ananı avradını baba. Benim bir an önce şuradaki aksiyonu bitirip kampa dönmem lazım. Oğlum biraz dayanın. Biraz dayanın, gelip kurtaracağım sizi. Az bir şey dayanın, az bir şey. O zaman çok aylak aylak gezmeyelim baba. Ben hemen şu yukarı yukarıda gidilecek bir yer yok mu lan? Tek taraflı mı? Bir dakika, şurada bir şey var gibi ama. Anam yok be, parlıyor sandım da. Yanlış alarm. Baba hızlı ilerleyelim ya. Hızlı ilerleyelim ya. Anam anam anam.
Oğlum dondururum sizi öyle pataklarım şerefsizler. Ah! Geber dikenli incir. Can geldi güzel güzel de benim hangi ara canım bu kadar azaldı be babacım ya. Şöyle bir aşağı in bakalım. Yavrum bana ne olur canla ilgili güzel şeyler söyle ya. Babacım senin çitçetini şu an dinleyecek vaktim yok, inan ki yok. Müritlerim hasta ve beni bekler. Acilen burayı da terk ediyorum baba. Kemikleri falan almayı da ihmal etmiyorum da bir türlü gelmedi ya. Abi ben şu silahı kapanzi. Bunun mu hızı? Gerçi ikisinin hızı da aynı. Hemen şunu al abi. Hemen şuradan odunları toplayalım. Acilen kampa dönmem lazım benim. Acilen. Geber. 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 Güzel. Tamam. Şu kristalleri al. Başka kristal veren yer yok mu şu an burada? Ha şurası var. Hayalet görmedim hiç ya şu ana kadar. Babacım hızlı hızlı hızlı. Anam geride bir dakika, şurada bir kristal mi kalmış? Anam be, kristal sandık yanlış alarm. Tamam babacım. Sağlık alalım şuradan. Hızlı bir şekilde sağlık alalım. Boss fight'e gidelim ve hemen müritlerim ölmeden. Dayım. Canın tam falan değil. Ha siktir ya. Ha. Tamam gelsin kalpler. Güzel. Şimdi canım tam. Hemen devam ki. Boss fight'e gel. Boss fight'e gel. Geçen bölümdeki gibi e, hızlı olursak mükemmel olacak. Al şuradaki takvaları. Hadi gözünü seveyim ya. Devam ki. Anam. Baba hayır istemiyorum. Oğlum ya bir an önce kampa dönse miydik bilmiyorum. Artık bu kadar ilerledik ama. Şerefsizler. Ah, bir şey fırlatmayı kesin. Tamam baba, tamam baba, tamam baba. Dekorasyon zamanı değil. Dekorasyon zamanı değil. Geri yap, geri yap. Aa, burada da kristal parçası veren bir kayalık yok. Oo, bayağı altın cevheri geldi. Varmış lan solda. Nasıl görmedim oğlum? Tamam baba, tamam baba, hadi. Hadi artık boss fight gelsin. Onun avradını bu yaratık. Oğlum ne envai çeşit yaratık var bu Allah'ın belası yerde ya.
Şerefsiz herif. Abi yeter. Çapa dibi dekorasyonları yeter. Baba bir solu deneyeceğim bu arada. Yukarı şu tarot kartını al. Hemen bir sol tarafa gidelim mi? Um, ver hadi ver. Ne var? Haritayı açığa çıkarır. Silah sarımızı aksın baba. Hadi artık boss fight gelsin. Geldi. Tamam. Haborim. Yeni boss'umuz da bu. Onun avradını. Şerefsiz. Ne yapacaksın lan? Oh! Anneciğim çok hızlı. Haborim dondururlar bebeğim seni. Hassiktir. Ah. Geber artık. Huh! Hızlı bir gebertişti. Güzel, bundan da mürit düştü. Hemen dönüştür şunu. Hemen dönüştür şunu. Hadi babacığım. Ee, mürit formu var. Taş var. Karnabahar var. Ee, yeni bir mürit formu alacağım. Uzun süredir mürit formu... Ay çok çirkin bir şey geldi. Karnabahar alsak da olurmuş. Baba çabuk al şu ganimetleri. Bir an önce defolup gitmek istiyorum buradan. Kampıma dönmek istiyorum. Tarikata dön. Hızla tarikata dön. Hemen hemen şifacı çadırına gidiyoruz abi. Bayağı bir bak yirmi sekiz tane kristal parçası kazandık baba. Bayağı iyi oldu. kırk altı tane leşimiz var. Abi ne olur ölmeyin, ne olur ölmeyin, ne olur ölmeyin. Şerefsizler ya, her seferimizde bizden birilerini zehirliyorlar abi. Güzel, hala yirmi biriz. Hala ölü yok. Hemen geldim şifacı çadırına. Hadi yavrum iyileşin. Umarım bolca kamelyamız vardır ya. Öf, şehit. Vergi memurum. Sana bir şey olursa kim bizim müritlerden para toplayacak oğlum, kendine gel. Sonra Fesat iki. Of baba ya, vallahi gerildim ya. Ee, oğlum kaç tane müridimiz? Bir altı sekiz tane müridimizi hasta etti herhalde şerefsiz. Gel baba tekrar. Hala iyi. yüz seksen bir tane bitkimiz var baba. Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Adi herif ya. Baba başka hasta olan kalmadı mı? Aç olanlar var. Oğlum sayıya bak, inin bitmiyor anasını satayım. O kadar kalabalığız ki artık abi. Tamam. Ee, bir sonraki gündüz o zaman, şimdi gece oldu. Gerçi bizimkiler uyumuyor değil mi? Geceleri artık uyku yok. Oğlum herkes bir hareketlendi. Nereye hareketlendiniz anasını satayım? Uyku yok diyoruz ya size. Millet delirdi anasını satayım uyumayınca. Baba o zaman hemen şöyle bir yemek pişirelim. Millet zıkkımlansın. Sonra sıçsınlar, bize bolca bok da lazım. Biz de yeni mutfağımızı hiç kullanmıyoruz ya. Şöyle kalanlar için de mutfakta yemek pişireceğim de önce şu yavruyu bir şeye katalım baba. Kolay aldanıyor. Güzel. Ee, hastalandığında on Oha, hastalık seven mürit de enteresan. O zaman yeni aldığımız formu direkt buna verelim mi? Aa bak gerçi başka formlar da var. Ha şunu yapacağız zaten baba. Seni de şu çirkin artık sincap mı fare mi bu ne bilemiyorum ya. Ee, bir tanem sana da şöyle bir beyaz renk verelim biz. Beyaz rengimiz şu an hala hazırda yok gibi çünkü. Ah bunlara da yatak yapmamız lazım ya. Bebeğim sen de üstü temizlemekle uğraş. Ee, şurayı bir dolduralım. Tamam, iki tane yatak yapmam gerekecek baba. Kampta yer kalmadı oğlum. Yatağa yer kalmadı ya. Tamam bebeğim, seni de bağışlayacağız. Senin de özelliklerin güzel, dayanıklı bünyesi var ve tamam, kıskançlık yapmaz abicim. Sen de hoş geldin. Sen de bu renkte bu formla hemen aramıza katılabilirsin. İki tane yatak inşaatı lazım en acilinden. Ee, seni de ibadete yollayalım bir tane. Ben o zaman şöyle vakit kaybetmeden, unutmadan abi yatak inşası yapalım. Ee, şuraya ve şuraya. Okey. Şimdi aman dur. Neyin kilidini açalım abi. Şu sol kanattan hiç gitmiyoruz bu arada ya. Morg iki var. Aslında Morg'da yapıp Morg iki yapabiliriz ya. Kapasiteyi altıya kadar çıkartıyor. Onun dışında babacım daha ucuz ayinler var burada. Hmm, ama ben yine biraz daha böyle üretilebilir şeyler üzerinden tat bak. Oo. Hem büyüme hızını arttırıyor abi parselin, hem de takva üretiyor. Güzel olabilir ya bu hasat totemi iki. Babacım ben hasat totemi ikiyi açıyorum ya. Çünkü bazen hala yani yemek anlamında sıkıntı yaşayabiliyoruz. O yüzden tarlamızdaki şeyler hızlı olsun. Şuradan ganimetlerimizi alalım. Ama önce şu rafineye tekrardan bir kalas koyalım baba biz.
Hadi gençler. üç kuruşa beş köfte yok. Herkes çalışacak. Şu boku temizleyelim. Oo, şurada ilginç bir bok görüyorum abi. Nasıl bir bok bu? Altın verdi. Aha, altın gübreymiş. Karanlık olunca biraz o altın rengi farklı gözüktü. Yavrum on tane yemeği pişirdik. Ödülümü ver bakalım mavişim bana. Tamamdır. Ee, etraf... Oha, bu nasıl bir bok? <laughs> Devasa bok. Oha, tekte on üç tane gübre verdi baba. Fesat iki yaşlandı bu arada. Evet, uzun süredir, uzun süre sonra böyle yaşlılarımız da geldi. Hmm, şimdi şurada açlarımız vardı bizim, gel abi. Aa bak, türlü yemeği falan yapabiliyoruz. Evet tamam. Ee, şunları sıraya koyduk. Pişirsinler bakalım. Pişirsinler bakalım. Vay be, millet yaşlanıyor. yirmi üç müridimiz var bu arada. Şu ana kadar hiç olmadığı kadar müridimiz var babacım. Ortak çadır yapsak mı ya? Aa, ortak çadır da böyle ayrı bir şeymiş baba. Şu ortayı bir ortak çadır yapalım. Millet bir arada uyusun. Vallahi çok mutlu oldum şu an. Gel babacım. Şunu koy. Güzel. Bayağı altın külçe harcadık. Yalnız külçemiz kalmadı. Parayla artık mürit satın almak yerine biraz da külçe yapabiliriz baba. Ee, koy şu külçeyi sıraya. Aha, şu taşçı gitti. Bir tane de taşçı inşa edelim o zaman unutmadan. Hatta artık iki tane mi taş? Gerçi çok taşımız var ya. Taş. Çok taşçımız oldu da. Koy anasını satayım, ne kaybederiz ya. Oha, şu üzümü artık hasat etmek için neyi? Herkes inşaatta diye mi abi? Başlarım inşaatınıza gençler. Hasat işlerini ihmal etmeyin lütfen. Yemin ediyorum şunlar çürüyüp giderse canınıza sıkarım yani. Pamuk. Oğlum Valefar'ı iyileştirecektim ben ya. Dur, hasatı boş ver şimdi. Huh, hazır mıyız? Valefar artık kendine gel kardeşim benim be. Vallahi geldi, yemin ediyorum kendisine geldi. Vallahi kendisine geldi, artık etkileşimde bulunabiliyoruz. Gel bunun şerefine senle bir karşılıklı dans edelim. Ama seviye bir olarak başlıyor, o çok da iyi değilmiş babacım. Valefar artık hasta değil hocam. Oh be, kaç bölüm harcadık be. Kaç bölüm harcadık be. Şimdi babacım ben yine e, hasat işini bir kenara bırakıyorum çünkü doktrinimiz var bizim, unutmayalım babacım. Taç kısmına gel bakalım. Yeni bir doktrin ilan edeceğim.
Uf. Um, gıda anlamına yapalım. Gıda ya da dünya malı. Dünya malını da bir üçleyelim baba ya. Fakirlere sadaka ayini, tapınağında bir ayin düzenleyerek müritlerine altın dağıt ve onların sadakatini arttır. Babacım tapınağında müritlerin sana bağışladığı bir ayın. Aynen, müritler bana bağışlasın. Zenginlik ayini yapalım. Çünkü zengin bir tarikatız babacım. Onlar bize para versin. Kasaya biz kasadan para vermeyelim babacım. Onlar versin, biz sonra gerekirse veririz. Tamam, yeni ayinimiz vatanı millete hayırlı olsun hocam. Bu biraz iman düşürüyor ama tüm müritlerden para kazanıyoruz. Güzel oldu bu. Bu vallahi güzel oldu. Hadi bir tane de vaaz patlatalım, adettendir hocam. Oğlum şu kalabalığa bakar mısınız lan? İnanılmaz kalabalığız ya. Bu arada o devasa boku kim yaptı ya? O devasa şişi kim yaptı onu da çok merak ediyorum da. Ee, gel bakalım. Silah ustalığı almış vaziyetteydik. Oo. Babacım bize şu aralar çok sayıda balta ve çekiç tarzı silahlar geliyor ama. Balta mı geliyor? Çekiç geliyor ya bize. Çekiç ustalığı açalım o yüzden. Tamam, bu arada çokça seçenek var ya. Keşke tekte bütün silahların yeteneğini yükseltebilecek, hasarını yükseltebilecek bir özellik gelseydi de. Neyse baba, yapacak bir şey yok. Tamam gençler, olaysız dağılabiliriz. Şu büyük çadıra bak. Aha, biri yine sıçmış. Oğlum millet sıçınca vallahi mutlu oluyorum ya. Hadi bahçe, bahçıvanlar bahçesine abi. Hadi şu inşaatı bir yardım edeyim ben de. Anasını satayım, ne zor inşaatmış, bir çıkamadılar işin içinden ya. Evet abi. Büyük çadırı görüyorsunuz abi. Ambreno burada bak, mürit ekleyebiliyoruz. Tamam, güzel. Güzel, bu bizi bir süre yatak masrafından da kurtaracak abi. Külçemiz kalmadığı için şundan yapamıyorum. Onun dışında tuvalet iki var. Güzel tuvalet yapabiliyoruz. Ee, bu da kristal istediği için yapamıyormuşum bunu. Soldaki tuvaleti ikinci seviye yapalım abi. Oğlum sıçıyor muydunuz lan? Sizi tuvaletin, tuvaletten ettim elemanları ya. Elemanlar ne güzel sıçıyordu anasını satayım. Bakalım başka böyle yapmak istediğimiz, inşa edemediğimiz çok bir bok kalmadı gerçi ya. Propaganda hoparlörünü kullanmıyoruz zaten artık çok sık. Şu an baba ganimet anlamında bir tık tükendik yani. Bir tık değil, bayağı tükendik. Yeter, bir süre inşaatlara biraz mola verebiliriz. Ara verebiliriz inşaatlara yani. Tamam. Şuradaki itemleri de topla. İyi ilerledik be abim. Vallahi iyi ilerledik ya. Ne var yavrum?
Ah, hoşlanıyorsun. Tamam, senle de evleniriz. Senle de bir sonraki bölüm evleniriz. Şimdi abi Klunko ve Bob kişisini mağlup edeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Knucklebones oynamaya gidiyoruz da babacığım bir dakika, etrafta bok mu var acaba? Etrafta bok mu var? Şu an bir hastalık seziyorum çünkü. Eyvah, bir şeyimiz daha gitti. Taşçımız gitti. Gerçi iki taşçımız var şu an. Ee, iki taşçı yeter abi. Ha, tuvalet dolu ondan dolayı. Tamam baba, şöyle gübreleri ekleyelim. Biraz da sol taraftaki tarlayı ekleyelim. Aslında fazlalığı zaten benim buraya eklemem lazım da. Tamam, şimdi temizlikten yana bir sıkıntı yok. Şu tuvaleti de boşaltalım. Güzel. Şimdi babacığım Knucklebones oynamaya gidiyorum ben. Yeni kumarcımız gelmiş de on üç altınla sanki oynamaya altınım yetmez gibi ya. Bir şeyler satayım o zaman. Tamam. otuz iki altın da bence bir zahmet yetsin ya. Müriteti sattık o kadar. Oğlum ben yine sürekli karıştırıyorum ya. Gel baba, kumarla kapatacağız bölümü. Bu bölümü kumarla kapatacağız dostlarım. Yalnız Baraka'ya git. Yalnız Baraka'ya git. Şöyle telefonuma bakmak zorundaydım dostlarım, kusura bakmayın. Ratau kardeş. Kumarhanemize yeni misafirlerimiz gelmiş. Hemen oynayalım. Varım maça. Ratau değil, Flink Klunk. Oğlum bu da orta seviye zorluk. Hadi bakalım, hadi bismillah. Hadi bir oynayalım bakalım babacım. Ne yatırıyoruz? Şey ha, önce deneme oyunu oynuyoruz ya hep. Güzel, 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 güzel. beş attık. Ha siktir ya. Direkt ilkten sıfırladı anasını satayım. At üçü şuraya. Şerefsiz orayı güçlendirecek. Koy hadi dörtte bir karşılık verelim. Bir payback yapalım ona. Oy baba, orayı çok güçlendirdi namussuz ya. Hadi senin biraz ebene koyalım. Neyse, çok kabalaştım ya. Uf, daha burayı geçemez ananı avradını. Vallahi kumarı kötü oynadık be. Ah! Güzel. Şu en sağ sıfırlayalım. Kıyasıya bir mücadele oluyor baba. Kuvvetli atıyor ama pezevenk ya. Vallahi zarı kuvvetli atıyor. Hadi şurayı biraz yükseltelim babacım. Güzel. Artık zor alır orayı bizden. Şöyle burayı sekizleriz, öne geçeriz. dört geldi. Baba iyi atmam lazım. Pah!
Kazandık kazandık. Çok farklı kazanmasak da kazandık yani. Oğlum şimdi bak. Kumarını oynarız. Aha tarot verdi. Neymiş bu? İsabet aldığında beş şef kazan. Güzel. Güzel. Totalde altmış bir olan tarot kartlarından da yirmi üç tanesini aldık babacım. İyiyiz. Şimdi bir daha oynadığımızda kumarını oynayabilecek miyiz? Aynen bak max yirmi coin'e girebiliyoruz. Hadi lan tüm parayla girelim o zaman baba. Risk budur. Risk budur. İyi kumarcıyız ya. Oğlum ilk zarı karşı atsaydı be. İyi iyi güzel attık. altı attı pezevenk. Güzel dört o. O da dört. dördümü götürdü şerefsiz. Güzel. Ben de altını götürürüm namussuz herif. Hmm. Ah kötü yedik. Vallahi kötü yedik. Güzel sağa atmadı geri zekalı herif. Şöyle yapalım, on iki yapalım burayı da. Hmm. Baba biraz büyük atsak ya. Mesela ben şu an buraya atsam bunun dördünü götürüyor muyum? Götürüyorum. Ağzına sıçıyorum. Doğru, geçen yaptık ya. İyi ki en sağa koymadım o dördü. beş geldi babacım. O zaman şu yavşan beşini de götüreyim ben. Vallahi baba koyuyoruz ya. Hadi para gelsin babacım, para. üç geldi. Onun üçü yok abi. Ama buraya koyarsam burayı bir tık zayıflatırız. O yüzden şuraya koyacağım. Burayı bir on iki yapalım abi. İyi mi yaptım kötü mü yaptım bilemiyorum ama solu garanti kazandık. Şunun dördünü götüreyim ben. Koydum koydum. Huh! Babacım kumarın da kralını oynuyoruz ya. Şans da yaver gidiyor maşallah. Nazar değmesin diyelim. Ekran başındaki izleyiciler, sizler dostlarım bir götünüzü kaşıyın size zahmet. Tamam, Knucklebones'dan da kazandık abicim. Ee, yaklaşık yarım saate de yaklaşıyoruz. Şöyle tekrardan ben bir barakama döneyim. Ee, bu arada bak bir yorum daha gelmişti bana abi. Hmm. Kristal parçalarını Anço Dip'te yirmi tanesini deniz fenerine götürerek deniz feneri görevini tamamlayıp müritler için skin açabilirsin demiş abi. Tamam, onu da e, bol bol şey kazandığımızda, kristal kazandığımızda yaparız abi de. Bu arada millet yine niye açlık sınırında ya? Oğlum niye bu kadar sık acıkıyor bizimkiler? Eskiden bu kadar sık acıkmıyorlardı ya. Dur abim. Gel baba. Tamam. Hadi. Aşçı yemeği pişir. Herkes faydalansın. Herkes zıkkımlansın. Şu süre bir dolsun. Pişen yemek nasıl gözüküyor onu merak ediyorum.
Direkt orada servis ediliyor. Millet yiyor mu yani? Hani öyle bir animasyon ayarlamışlar mı? Bak biri gidiyor. Yeni müritlerden biri gitti yedi. Tamam, güzel. Güzel, sistem iyi baba. Böyle detaylı bir gözlem yapmamıştık. O yüzden merak etmiştim. Onun dışında şöyle biraz karnabahar da yesinler babacım. Yeni geldi bu da. Gurme bir lezzettir. Gerçekte hiç sevmem bu arada. Her neyse, gece olduğuna göre ben bu noktada oyunu kaydediyorum ve yarım saatte tamamlandığına göre yanılmıyorsam yirmi üçüncü bölümde abi bu. yirmi üç mü yirmi dört mü yirmi üç yirmi üç yirmi üç olsa gerek. Tamamdır. Kısa ama çok etkili, çok verimli, çok eğlenceli, güzel bir bölüm oldu. Ee, seferimizde galip çıktık. Ee, Bayağı mürit kazandırdık. Yeni yataklar yaptık. Ee, en güzelinde en sonunda kumarı kazandık babacım. Kendinize iyi bakın. Sıradaki bölümlerde görüşmek dileğiyle.